Bugün para kazanabileceğiniz 3 mobil uygulama göstereceğim. Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Eğer siz de bu videolardan faydalanmak istiyorsanız kanala hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin ki yeni video paylaştığımda sizler de haberdar olabilin. Ve her videoda olduğu gibi katıl üyelerimi ekrana vererek başlıyorum. Eğer siz de katıl üyemiz olursanız herkese açık videolarımızın yanında katıl özel olarak paylaştığımız videoları görebilir ve sonraki videolarda bu şekilde kendi isminizi görebilirsiniz. Kendi isminizin burada çıkmasını istiyorsanız en az YouTuber seviye veya üzeri bir katıl üyeliği almanız gerekli. Ayrıca YouTuber seviye üyelik aldığınızda eğitim setimize de erişebiliyorsunuz. Hemen telefon ekranımıza geçtik. Birinci uygulamamızla başlıyoruz. Birinci uygulamamız Canva. Canva'dan nasıl para kazanacağınızı hemen sizlere göstermek istiyorum. Bu arada Canva tamamen ücretsiz kullanacağınız bir uygulama. İçerisinde ücretli versiyonu var, yani aslında ücretli özellikleri var ama bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen ücretsiz olan özelliklerini kullanarak da para kazanabilirsiniz. Bunu size hatırlatmak istiyorum. Şimdi içerisine girdiğimizde böyle birçok hazır şablon var. İstediğimizi direkt olarak düzenleyebiliyoruz ama bugünkü videonun konusunda, orada buna yanlışlıkla girdim, hemen ana sayfaya geliyorum. Şimdi bakın 3 noktaya tıklıyoruz sol üst köşede. Şablonlar kısmına bir kere tıklıyoruz. Buradan özel baskılar kısmını seçiyoruz ve buradan da tişörtü seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10.832 tane tişört şablonu çıktı. Şöyle gezdiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel şablonlar var. Ben hemen bir tanesini beğeneceğim ve onu düzenleyeceğim. Mesela arkadaşlar diyelim ki bunu beğendiniz. Bu tarz baskıları ben seviyorum. Daha doğrusu bu tarz baskıların satacağını düşünüyorum. Ben çok giymesem de gözüme hitap ediyor yani. Direkt olarak bunu indirip de kullanabilirim bu arada ama diyelim ki bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Örneğin şuradaki yazıları düzenleyebilirsiniz. İşte şunu alıp resmi alıp böyle büyütüp küçültebilirsiniz, kırpabilirsiniz veya bunu alıp böyle taşıyabilirsiniz istediğiniz konuma. Ne bileyim şu kafayı falan büyütebilirsiniz. Şu an tişörtü mahvettim yalnız ama hani sizlere örnek olsun diye gösteriyorum ne kadar kolay olduğunu. İsterseniz geri dönelim, bir şablon daha seçelim. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Yani buradaki yazıları komple değiştirebilirsiniz, resimleri değiştirebilirsiniz ya da sıfırdan kendi şablonunuzu da oluşturabilirsiniz. Bakın artı diyorum. Burada böyle birçok şey çıktı. Hemen şuraya tişört baskı diyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi tişört boyutları çıktı. Şu anda tişörtün ön yüzüne yapabileceğimiz her şey karşımızda. Bileşenler kısmına mesela ne? Sporcu tişörtü mü istiyorsun? Buraya bodybuilding yazıyorsun. Daha önceden de aramıştım bir videoda, ona da geleceğim birazdan. Mesela buradan diyelim ki bir tanesini seçtim. Diyelim şöyle şu ablamızı seçtim, tamam mı? Kötüymüş ya, beğenmedim ama neyse hadi seçtik artık. Şunu şöyle koydum. Metin kısmında şöyle güzel bir yazı tipi arıyorum.
Hemen bunu düzenliyorum. Mesela fit. Tabii fit'i şöyle yazıyorum. Girl yapıyorum. Al sana tişört baskısı. Çok boktan bir tişört oldu ama eminim siz daha güzellerini yaparsınız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sağ üst köşeden kaydet diyerek bunu indirebiliyorsunuz. Tamam da buradan nasıl para kazanacağım? Bunun için bilgisayar ekranıma geçiyorum ve size son yayınladığımız videolardan bir tanesini göstermek istiyorum. Kapağında Printify artı Etsy yazan videomu mutlaka izleyin. Açıklama kısmında birinci uygulama olarak ben bu videonun linkini sizlere göstereceğim. Çünkü Canva'dan bu tasarımı yaptığınız asıl olay buradan para kazanmakta ama merak etmeyin, gerçekten çok kolay. Sadece detaylı bir videoya ihtiyacınız var. O videoyu da ben yaptım. 26 dakika boyunca baştan sona bu işten nasıl para kazanacağınızı anlattım. Videonun uzun olmasından kaygılanmayın. Aslında bu işleri yapmanız normal şartlarda işte bir tasarım yaptınız diyelim. O süreyi saymıyorum. Tişörtü yayınlamanız yani 2 dakikayı geçmez arkadaşlar. Sadece 2 dakikada bu tişörtlerden para kazanmaya başlayabilirsiniz. 26 dakika olmasının sebebi ben detaylarıyla işi öğrettim. O işi öğrendikten sonra artık bu işi yapmanız 2 dakika falan sürecektir arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Ürünü Printify üzerine yüklüyoruz ve Printify üzerinden tek bir tuşla Etsy'ye gönderiyoruz. Ürünler Etsy'de listeleniyor ve diyelim işte fiyatı falan biz belirliyoruz. Printify burada belli bir komisyon alıyor arkadaşlar. Diyelim ki ürünü 25 dolara sattınız arkadaşlar. Yaklaşık 8-10 dolar Printify alıyor. Geri kalan 10-15 doları size gönderiyor arkadaşlar. Ama burada güzellik şu ki siz hiçbir şey yapmıyorsunuz aslında. Ürünü Printify sizin yerinizde bastırıyor ve müşteriye kargo oluyor. Siz sadece tasarımı yapıp Printify'a yüklüyorsunuz. O açıdan gerçekten çok kolay. Mutlaka açıklama kısmından hemen gidin o videoyu izleyin. Ve yılın son çeyreğinde gerçekten yapılabilecek en güzel işlerden bir tanesi. Bunun sebebi biliyorsunuz Q4'e girdik. Yılın sonunda işte Halloween'dır, ne bileyim çeşitli kampanyalar. Türkiye'den konuşacak olursak işte yılın sonuna geldiğimiz için yıl başında işte zamlar gelecek, zam geldiğinde daha pahalıya alacağız gibi böyle birçok ekonomik durum aslında globalde de var. Ve bundan dolayı genelde yılın son dönemlerinde çok fazla satış olur ve tişört sektöründe de çok büyük bir açık var. Bu açığı siz kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey oturup Canva'dan tişört tasarlamak. Hatta tasarlamak bile denemez. Yani hazır tasarımları düzenleyerek bile bu işi yapabilirsiniz. Açıklama kısmından birinci videoya gittiyseniz diğer yöntemle devam ediyorum. Diğer uygulamamız arkadaşlar gördüğünüz gibi Letgo. Şimdi bana şey demeyin ya, Letgo'yu mu anlatıyor bize? Letgo'yu bilmeyen var. Arkadaşlar birçoğunuz belki Letgo'yu isim olarak biliyor ama çoğunuz gerçekten Letgo'yu kullanmıyor. Ben bunun farkındayım. Letgo bir nimet arkadaşlar. Ben her zaman kullanıyorum. Sadece Letgo'yu değil, işte sahibindendir, dolaptır. Gerçi dolabı çok daha farklı amaçlarla kullanıyorum ama şimdi öyle deyince de yanlış anlaşılacak. Açıklayacağım birazdan. Letgo üzerinden eski eşyalarınızı satabilirsiniz arkadaşlar. Ya benim satacak hiçbir şeyim yok falan demeyin. Mutlaka vardır. Gerçekten çer çöp bile alınıyor. Eski böyle Kullanılmayan bir kumanda, bir terlik. Yani satamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Oturun odanızda gereksiz kullanmadığınız ne kadar ürün varsa bunları Letgo'ya yükleyin. Ama iş burada bitmeyecek arkadaşlar. Bu ürünleri Letgo'ya yükleyip Letgo'da sattıktan sonra elde ettiğiniz sermaye ile ucuza ürünler bulup bunları pahalıya satabilirsiniz. Daha önce bunu da detaylı olarak anlatmıştım ama size basitçe özetleyeyim arkadaşlar. Letgo'da strateji şu olsun. Piyasanın altında ucuz bir ürün buldunuz mu hemen yapışıyorsunuz. Çünkü ürün gerçekten piyasanın altındaysa o ürünü aldıktan sonra kesin pahalıya satarsınız. Sakın şöyle bir şey düşünmeyin, yani ürün normal fiyatlarında çok ucuza satılmıyor. Ben bunu alayım daha pahalıya satarım. Böyle düşünürseniz çok kâr edemeyebilirsiniz. Ama ürünü normal fiyatların altında alırsanız, yani atıyorum piyasası o ürünün ikinci el piyasası 1000 liraysa siz onu 300-400 liraya alırsanız, ki bu çok mümkün. Ben çok fazla böyle ürün aldım. Koyan kişi bilmiyor piyasasını ve ucuzdan koyuyor. Kurtulmak istiyor üründen ve sen de gidip alıyorsun. Çok basit bir örnek vereyim. Ben bunu benim de yapmışlığım var. Mesela bir ara benim evimde fazladan iki tane çalışma masası vardı. Hatta sonra ikinciyi de satmışım. Şu an hatırladım. Evet, evde olmadığına göre neyse. İki tane çalışma masası vardı. İkincisi fazlaydı. Bir tane yeterliydi bana. Gittim 25 liraya sattım. O zaman için 25 lira bir tık daha değerli paraydı ama yine de çok büyük bir para değildi. Neden bu kadar ucuza sattım diye düşünecek olursanız. Çünkü ben o ürünü alıp işte evden aşağı indirip sokağa atacak olsam ben uğraşacağım. 25 liraya koydum abi. Evimden gelip aldılar, beni kurtardılar böyle bir dertten. Tabii ki siz sakın büyük eşyalarla pazarlığa girip almayın. Ne bileyim, onları alıp nereye koyacaksınız? Taşınabilir eşyalar alın ki hani size sorun yaratmasın. Bunu istediğinizde tekrar satabilin arkadaşlar. Gerçekten Letgo'dan ciddi paralar kazanabilirsiniz. Hatta Letgo'dan geçim sağlayacak paralar bile kazanabilirsiniz. Sadece biraz ticari zeka kullanmanız lazım ve aktif olmanız lazım. Tembel olmamanız lazım. Ticari zekada zaten bu videoyu izleyen insanlar da vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü ticari zekası olmayan insanlar böyle videolara hiç bulaşmıyor. Hayatını yaşıyor, gidiyor. Bir maaşlı bir işte çalışıyor. O yüzden bu videoyu izliyorsan zaten ticari zekan vardır. Sana kalan tek şey biraz disiplinli, yani disiplinli bile değil. Çok bulduğun ürünleri yükleyeceksin. Arada bir bakacaksın, ucuza bulduğun ürünü alacaksın. Aldığın gibi daha pahalıya satışa koyacaksın ve satıldığında da, yani alıcı bulduğunda da ürünü satacaksın. Olay bu Letgo'da. Üçüncüsü de Shopier. Ben Shopier'i geçmişte kullanmıştım. Yakın zamanda tekrardan kullanmaya başladım. Aslında üzerine çok düşmeme rağmen bakın gördüğünüz gibi şu anda bekleyen işte 400-500 lira para var. Daha önce de tahsilatlara girdiğimde işte 11 Ekim'de, ha bu 11 Ekim diyor. Ha, planlanan bunlar. Tamam, pardon. 11 Ekim diyorum, 11 Ekim gelmedi. Nasıl 11 Ekim yazar burada? Şu anda 8 Ekim. 11 Ekim'de bana 400 lira ödeyeceklermiş. 4 Ekim'de 1000 liraya yakın para ödemişler. 27 Eylül'de de 537 lira. Şu anda da hesabımda 500 lira var. Yani totalde baktığınızda 2000 liranın üzerinde gelir elde ettim arkadaşlar. Shopier'in en sevdiğim özelliği komisyonu gerçekten çok düşük. Yani ortalama 100 liralık bir üründe size 96,5 lira gibi bir kar kalıyor. Yani çok az Çok az komisyon alıyor. Biliyorsunuz bazı sistemler, yani mesela YouTube'da biliyorsunuz eğitim seti satıyorum. YouTube'da da var şu anda. YouTube'dan aldığınızda %50'si gidiyor arkadaşlar. Bana sadece yarısı geliyor o paranın. Ama Shopier'de bu oran gerçekten çok iyi. Yani sadece %3,5 gibi bir komisyon alıyor. O kadarını da alsın yani. O da benim canımı acıtmaz arkadaşlar. Bu arada ben burada ne satıyorum diye soracak olursanız şu anda ben YouTube katıl bölümünde bulunan eğitim setini aynısını burada satıyorum. Burada bir tık daha pahalı oluyor ama ömür boyu erişim oluyor. Tabii katıldan aldığınızda da size şöyle bir avantajı oluyor. Videolarda reklamınızı yapabiliyorsunuz. Yani ikisini de deneyin, tarafınızı seçin. Bence reklam daha karlı. Ama dediğim gibi siz oradan aldığınızda bana çok daha az para geliyor. İsterseniz eğitimi bu arada Shopier'den almak isteyen varsa normalde videoların altına pek koymuyorum ama bu videonun altına koyarım. Oradan da gelip alabilirsiniz. Shopier uygulamasında koyacağım. Peki siz neler satabilirsiniz Shopier üzerinden? Arkadaşlar aklınıza gelebilecek her şeyi satabilirsiniz. Kendi kelepirinizi yapıp o ikinci el eşyalarınızı koyup buradan burada da satabilirsiniz. Veya gerçekten bilgili olduğunuz bir konu varsa oturup onun üzerine bir e-kitap yazabilirsiniz. Ben çok fazla bu tarz bireylerin yazdığı e-kitapları satın almayı çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle forumlardan falan alıyorum ve bu kitapların bazıları 10-20 sayfalık oluyor. 200-300 liraya aldığım oluyor bu kitapları. Çünkü ben şey kafasındayım. Yani eğitim ya, eğitim için ben her türlü harcama yapmaya varım. Zaten 200-300 lira bunlar para değil. Bakmayın benim bu kadar ucuza eğitimi verdiğime, ben herkes faydalansın diye veriyorum. Yoksa bu eğitimin en az değeri 1000 lira falan olmalı yani. O da enflasyona göre böyle sürekli arttırmam gerekir eğitimini. Ben bu eğitimi çok ucuza çıkardım ve fiyatı da neredeyse hiç arttırmadım. Yani neredeyse değil, katıl üyeliğinin fiyatını hiç arttırmadım. 100 liraya çıkardım, 100 liraya devam ediyor. Normalde 1000 liraya çıkarıp şimdiye kadar 3000 5000 falan olması lazımdı. Ama dediğim gibi benim niyetim bu eğitim setini alarak insanların YouTube'dan para kazanmaya başlaması, ileride de Murat bunu senin sayende yaptım diyerek beni mutlu etmesi. Çünkü ben bu eğitim setini, yani bu eğitim setini değil, buna benzer bir YouTube eğitim setini 4 yıl önce ücretsiz olarak da yayınlamıştım. Tabii ki o eğitim seti artık biraz daha güncelliğini yitirdi. Çünkü 4 yılda çok fazla şey değişti piyasada. Yenisini bir tık ucuz bir fiyata yayınlayayım dedim. Bunu dedim ücretsiz yayınlamayayım çünkü insanlar para verdikleri şeyin değerini daha çok biliyorlar. Eğitime para verince izleme olasılıkları daha çok artıyor. Böylelikle aslında eğitimin verimliliği de artıyor. Yani ücretsiz yayınlasaydım adamlar şey diyebilir: Murat izlediğim eğitim setini çünkü hiçbir şey kazanamadım. Niye? Çünkü hiçbir şey yapmadım. Ama para verince eğitime daha çok çabalayacaklarını bildiğim için 100 lira gibi komik bir rakama aslında bedavaya eğitim verdim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yoruma yazacak bir şey bulamayanlar için sevdiğiniz meyveyi ya da bu videoyu izlediğiniz saati yazabilirsiniz. Ben de sizlere tepki verdiğim saati ya da ben de kendi sevdiğim meyveyi cevap olarak yazacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında tüm bu 3 uygulamanın da linklerini bulabileceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olduysanız kaçabilirsiniz. Hoşçakalın.